Arkadaşlar tekrardan başlattım videoyu. E, bir oldu video çekiyorum şimdi.
Dükkana biraz ha.
Böyle mi? Şimdi dışarıdayız. Bunlarda çok büyük arabalar geliyor. Çok jipler var. Bizimki Mercedes. Otomatik yani. Çok otomatik. Yani ko koltuğu ileri ittiriyor, arkaya ittiriyor. Bütün her şey otomatik. Ben bizim arabadan plakanın da Mercedes yazıyor değil mi? Ee, arkadaşlar buradaki evler bayağı iyi. Bahçeli mahçeli var. Şimdi dışarıdayız da. Aa, soğuk diye uzun kol ve yelek giydim. Saatim de var. İstanbul'dan arkadaşlar. Ee, saat şu anda sekiz. Sekiz buçuk. Oha, bizim Mercedes'in beyazı arkadaşlar. Tekerleri aynı bizimki. Arkadaşlar B M W'ler güzel, Mercedes'ler güzel. Bir de Lamborghini, Ferrari, bir de Bugatti. Oha, kaç milyon, kaç, kaç bin yüz elli, elli dokuz, elli dokuz, dokuz. Aha, elektrikli sepetli bisiklet. O nasıl şey lan? Bisiklet sapı. Bak kapatayım mı diyor. Aha B M W arkadaşlar. Şurada B M W var. Kaç euro bu? elli, elli euro yirmi.
Size B M W'ye bakın. B M W gördüğünüz gibi B M W var. Bakın. B M W. Hmm. Arkadaşlar bir dakika ben karşıyı çekeceğim. Şöyle döndürüyorum ama böyle çekebiliyor muyum? Bir de eğer düze, düze böyle çekerse böyle böyle kendimi çekiyorum. Arkadaşlar şu karşıya bakın. Her şey büyük. Çok büyük bir şehir. Buranın ülkesi Belçika. Bayağı dil öğrendim okulda. Çok öğrettiler. Çocuklardan duyup öğrendim.
Biraz konuş.
Formaları da söyleyeyim arkadaşlar. Bir de Türkiye adına şey arkadaşlar S S sayısı var. Adı yirmi altı var. Adım şey yazıyor. Yağız Alp yirmi altı. Arabalara da bak oğlum. Oha atlı araba. Baksana. Onun markası ne baba? Arabanın.
Bilmiyorum ya.
Ha? Ben de. Aha Volkswagen. Valla Volkswagen'de de Türkiye'de ne diyorlar biliyor musun? Passat. Benim eskiden Hamdi amcamın şeyi vardı arkadaşlar. Passat'ı vardı. Yeni bir araba almış. Ama markasını bilmiyorum. Arkası aynı şeye benziyor. Tofaş'a. Değil mi baba onun e, de, e, Hamdi amcamın yeni aldığı arabasının markası ne?
Bilmem, görmedim.
Ben gördüm de. Gördüm. Kapıda tamir ediyordu. E, ta, hani var ya içerinin kapısı var ya dış, dışın. Orayı tamir ediyordu. Kırılmış.
Ja,
Otobüs geçti. Arkadaşlar ee, eve gidince bir yemek yiyeyim arkadaşlar. Çok acıktım. Ee, üstü açık Mercedes.
Bak burada sipariş, sipariş edebiliyorlar biliyor musun? Bir tane adam az önce tek teker yaptı. Bak bir tane adam gaz verince tek teker yapıyor. An deyince tek teker yapıyor. Kendisi yapıyor biliyor musun? Arkadaşlar eskiden benim de motor oyunum vardı. Motor kullanmayı bilmiyorum, araba kullanmayı biliyordum. Motor kullanmayı da biliyordum da gerçek hayatta. İlk önce eğer böyle zıplayan motorlar dik, hani dik oturuyorlar ya arada falan böyle oluyor ya, öyle motorlar oluyor. Onlarda da e, ayağını koyuyorsun böyle şey sopa gibi bir şey koyuyorsun. Oraya koyunca gaz veriyorsun, şurada şurası gaz, şurası fren. Arada orası da debriyaj. Herhalde orası fren. Çocuklar araba kullanmayı bile bilmiyor. Aslan burası bu ayak şey olduğunu düşünüyor, gaz. Burası fren olduğunu düşünüyor. Bak öyle değil. Bak sola sağ ayak gaz dedim. Ee, sağ ayak sol ayak da fren dedim. Debriyaj dedim. Anlamadı. Gitti debriyajı gaz yaptı. Şimdi geldik arkadaşlar eve. Burası mı?
Dur basma basma basma.
Doğru, kardeşim uyuyor.
Kardeşim var.
Pırı pır patapım.
Tamam kapat. Kapat onu.
Tamam.